Emir nerede annem fare? Ben göremiyorum. Emir nereye kaçtı bu fare ya? Bakalım burada yok. Yok. Altlarda oyuncak kutusunda olabilir mi? Nerede bu minik fare? Nerede bu minik fare? Dur bakayım diğer odalarda. Annem gel. Buralarda olabilir mi? Yok. Yok. Ah, burada Emir'in odasında olabilir. Yakaladık seni. <gasps> Yok, oyuncaklar var. Nereye kaçtın minik fare? Ah, motorun içinde saklandın. Yok ya, en iyisi bir dedektif aramak. En iyisi bir dedektif arayayım, dur.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
İyi günler. Kolay gelsin. Bizim minik faremiz vardı ama faremizi bulamıyoruz. Acaba bize yardım edebilir misiniz? Evet, bekliyoruz, tamam. İyi günler. Yok burada. Ah, kapı çaldı. Heh. Ah, hoş geldiniz dedektif bey. Dedektif bey, faremiz vardı ama bulamıyoruz. Emir kaybetti onu.
Ben şimdi bulurum, birkaç soru soracağım.
Tamam, peki neler soracaksınız?
En son nerede gördün?
En son salonda gördüm. Burada gördüm dedektif bey.
Farenin boyutu ne kadardı?
Hmm, küçük fındık faresi, şu kadar bir şeydi.
Hmm, kuyruğu var mı?
Kuyruğu da vardı, evet.
Peki hanımefendi, hanımefendi rengi neydi?
Hmm, siyahtı, rengi de siyahtı.
Ben bu iş bende, şimdi bulacağım.
Ay hadi bulun bakalım.
Notlarımı aldım ben. Şimdi bulacağım onu. Allah, şapkam düştü. Notlarıma göre bu odada olmaz. Hanımefendi, bu fare ne kadar küçüktü?
Şu kadar falandı.
Hmm, bu fareleri bulmalıyım şimdi çıktı. Bakalım buna gelecek mi? Minik fare, gel sana çikolata vereceğim. Yok ya, buna gelmedi. Başka neler var cebimde acaba? Hmm. Fare, gel sana kinder sürpriz vereceğim. Vallahi buna da gelmedi. Ne acayip fare. Dur, fareler peynir sever. Fare, gel sana peynir getirdim. Annesini doyuyorum işte. Şu kutudan geliyor sesi.
Hanımefendi, gel faremiz burada.
Buldunuz mu fareyi? Aa! Aa, minik fare, burada mıydın sen? Nerelere gittin? Çok aradık seni. Gel bakalım, seni yuvana götürüyorum. Beyefendi çok teşekkür ediyoruz. Ücretiniz ne kadardı?
on bir lira.
Hemen getiriyorum şimdi. Çok sağ olun. Kolay gelsin size de. Gel bakalım gidelim. Ne oldu bunun yüzüne böyle? Hasta mı oldu?
Bilmem ki.
Anneciğim ağlıyor da. Tamam ağlama annem, tamam. Dur doktoru çağıracağız şimdi. Oh Efe.
Emir bak, Rafadan Tayfa'da yüzlerini boyuyorlar. Biz de boyayalım seninkini. Ben şimdi boyayacağım. De buldum. Ya, Emir benim çok iyi bir fikrim var. Senin yüzünü boyayalım. Annem senin hasta olduğunu anlasın. Hadi. Süper oldum bak. Emir şimdi annemi korkutma zamanı.
Şu çorbamız da pişsin.
Kızımık olmuş.
Ne?
Kızımık olmuş.
Kim?
Emir.
Ya nasıl oldu? Ne zaman oldu? Ben daha demin baktım. Hani? Emir sakın yaklaşma kardeşine. Kızamık bulaşıcıdır. Anneciğim ne oldu sana Emir? Aa, Emir, annem sen bebeksin daha, nasıl kızamık oldun? Ya ne yapacağız? Efe ne yapacağız? Dur bakayım, bekle oturtayım onu bir. Anneciğim ne zaman oldu bu böyle? Al Emir. Ay Emir gel gel, hastasın sen, dinlen anneciğim dinlen. Canım oğlum bakayım acıyor mu? Ay acıyor mu? Efe. Efe bu ne? Efe. Oğlum yüzü bunun şey yapıyor. Anneciğim ay Efe ne yapacağız ya? Efe bu ne? <gasps> Beni mi kandırdın Efe? Ay, Emir çok yaramazsın. Ay kafam karıştı. Dur bakayım yerde. Boya nerede boya? Ay.
Ben de.
Heh, iyi sende mi? Efe niye yüzünü boyuyorsun kardeşinin? Hemen onu temizleyelim.
Ben temizlerim.
Sizi yaramaz sizi. Bununla boyamış abi yüzünü. Kardeşinin yüzünü temizle temizle. Heh. Aferin oğlum, sil.
Emir benim suratıma bak.
Sil annem, sil sil sil. Sil kardeşinin yüzünü, bir daha da boyama. Efe kimyasal bunlar ne kadar da olsa.
Emir bak bakayım.
Heh, sil abisi, sil oraları da. Efe ne yapıyorsun çocuğu? Ver ben silerim. Efe ne yapıyorsun çocuğa? Yazık anne. Tamam annem tamam, ben siliyorum annem.
<laughs>
Tamam tamam. Tamam anne tamam. Abi biraz seni çorba yaptı değil mi? Tamam sildik. Emir'in yüzü tertemiz oldu. Efe bir daha böyle şakalar yapma kardeşine, tamam mı? Söz mü? Efe yakalarım seni bak.
Tamam. Yakala hadi.
Gıdıklarım, gel buraya. Gel buraya dedim.
Emir niye ağlıyorsun? Seni seveyim abi. Karnım mı acıktı Emir? Sana da yük vereyim mi?
Şunları kaldırayım da be. Efe ağlamıyor değil mi Emir? Tamam dur geliyorum ben birazdan. Şunları koy. Neyse dur bir bakayım ben onlar ne yap. Efe ne yapıyorsun anneciğim? Efe kardeşine cips verme sakın. Anneciğim kardeşine verilir mi bu? Ne veriyordun sen böyle? Bu ne? Efe Pringles verilir mi? Küçücük onun daha dişleri yok ki Efe. Anneciğim beni çok şaşırttın Efe. Verilir mi bu kardeşine? Niye verdin o zaman? Susmadı diye mi verdin yoksa? Anneciğim sakın al bunu sen ye. Sakın bir daha öyle şeyleri kardeşine verme. Onun da dişleri bile yok. Tamam mı?
Aslında gerçekten ben
Sakın bir daha verme Efe, tamam mı? Sakın bak. Sen kendin ye hadi cipsini. Efe. Çok şaşırttın beni Efe. Onun daha bebek dişleri yok ki, tamam mı anneciğim?
var dişim.
Anneciğim o dişiyle o yiyemez, daha küçücük o. Hadi ne izliyorsun? Kral Şakir'i mi? Tamam hadi. Sen Kral Şakir'i izle. Sakın bir daha da verme, tamam mı Efe?